كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi gelelim öbür tarafa. Hemen bizim tarafa gelelim değil mi beyler? Nasıl hoşunuza gidiyor? Ne çakal adamsın. <laughs> Tövbe estağfurullah. Dur, hararet bastı. Erkekler hanımından ne zaman nefret eder? Evet hanım kardeşler, sıra size geldi. Bir erkek karısından ne zaman nefret eder? Neden nefret eder? Hemen yerlerinize yerleştiniz değil mi? Böyle oh geldi bize sıra, hadi bakalım. Hemen hafızaya kazıyacaksınız değil mi? Evet, bir. Ahlakı ve tavırları çirkin olunca. Oo. Kadının ahlaksızı da böyle var ya, tavırsız da, ya aman ya Rabbi diyorsun. Evlerden ırak, aman Allah'ım. Hakikaten de bak öyle ciddi anlamda söylüyorum. Kadının ahlaksızı böyle bazen çamurlu olur. Bunu burada söyledik bir kere. Kadının bir tanesi polisle tartışıyor. Allah Allah Allah. Kadın bir konuşuyor MG3. Ta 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 ta. Adam istifa edecek polislikten, kaçacak. Yeter ya Rabbi. Ablacığım git diyor, gözünü seveyim ya. Ne ahlaksız bu ya. Sen erkekle niye tartışmaya gidersin? Bir de polisle ya. Ne diyor? Kadının ahlakı ve tavırları çirkin olunca. Ay Allah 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 böyle. Erkekler yaka silkiyor böylelerinden. İki, keskin dilli olunca. Keskin dilli olmayan var mı? <laughs> Keskin dilli her şeye karışır, her şeye müdahale eder. Böyle bir sivri millete laf sokar. Böyle kadınlar var ya. Her şeye illaki müdahale edecek ya. Ya sana ne be? Allah Allah. Düş adamın yakasından be. Sivri dilli böyle keskin itici laflar, hakaretler, bilmem ne kocasına salak aptal öküz bilmem ne pis adamsın. Herkese, çocuğuna, anasına, babasına dili pis kadın. Ondan sonra kocam niye benden nefret ediyor? Al sana cevap. Şimdi şunu arada hatırlatalım. Şimdi mesela bu sohbeti dinliyorlar. Diyorlar sen de hep hanımlara gidiyorsun. Bu sohbeti izleyen hanım kardeşlere söylüyorum. Aynısının tam tersini size de yaptık yani. Bunu hemen paylaşacağız zaten. 3. Karı koca sırlarını anlattığını öğrenince. Bak şimdi. 3. Karı koca sırlarını anlattığını öğrenince. Senin kocanla aranda bir sır varsa, ya millet tövbe estağfurullah. Bazı kadınlar yatakta yaptıklarını anlatıyorlarmış ya. Yatakta yaptıklarını anlatıyormuş el aleme. Detay vermiyorum. Detaya girmeyelim. Boş ver. Ağzımızın ayrı kaçmasın. Bunu anlatan kadınlar var. Ya da kocası mesela bir şey söylüyor. Hanım bak bu aramızda kalsın. Gözünü seveyim. Bize söyleme. Bak sonra başımıza bela olur. Daha söyler söylemez. Alttan mesaj atıyor. Tamam bey merak etme diyor. WhatsApp'tan yazıyor. Öyleleri var yani. Lan diyor hangi ara duydu? Ya dayanamadım söyledim. Ya arkadaş ben sana söyleme dedim. Aramızda kalsın dedim. Sen ne yapıyorsun başımızı belaya sokacaksın? Olur kardeşim belki çok önemli mesele. Belki adam başı belaya girecek. Yok dayanamazlar. Aman Allah'ı ya Rabbi.
Kızınca da niye kızdı? 4. Bitmeyen istekleri karşısında. Hakikaten bitmiyor ya. Arkadaş ya. Kadınların istekleri bitmiyor ya. Yani alıyorsun daha iyisi yok mu? Almasın Allah belanı versin. Sen nasıl kocasın? Ya param yok olmaz bulacaksın. Kredi çek beni ilgilendirmez. Ya hanım faiz yok arkadaş hiç. Melahatte var bende niye yok? İşte halılar da eskidi. Koltuklar şöyle. Ya bizim bulaşık makinesinden ses geliyor. Belki içine cin kaçmıştır. Bir baktıralım. Yok olmaz yenisini al. Cinsizini al. Buzdolabı diyor soğutmuyor. Ya arkadaş tamir beni alakadar etmez yenisini al. Ya arkadaş bir dur be kardeşim ya. Benim bileziklerin son kullanma. Lan süt mü lan bu? Yani o model. Bunların yenileri çıkmış diyor. Böyle komple burma şeklinde. Buradan böyle dolandıkça Allah ne güzel dolanıyor <laughs> ya. Var ya kolunda. Yok efendime söyleyeyim bunları bozduracağız. Vereceğiz üstüne para koyacağız. Para koyup daha güzelini alacağız. Lan mübarek para yok. Beni alakadar etmez bulacaksın. Arkadaşlar atmıyorum ha. Ben geçen gün bir neyse ismini vermeyeyim gerek yok. Bir tanıdığım telefon konuşmasına şahit oldum. Allah Allah Allah. Lan adama karısı telefonda bir bağırdı. Hoparlör açık değil, normal kulağını tutuyor. Aramızda 5 metre var. 5 metre. Adama bir bağırdı aman ya Rabbi dedim evlerden ırak. 5. Erkek eve yeni girdiğinde veya işten döndüğünde hemen tepki gösterip sıkıntılarını dile getirince. Adam işten gelmiş bak bir daha söyleyeyim ne diyoruz? İşten gelmiş ya bir adam bir selamun aleyküm desin bırak ona müsaade et. Kapıyı açar açmaz. Bilmem bıktım Allah belasını versin bilmem ne sıkıldım yeter artık dayanamıyorum. Çoluktan senin anandan da bıktım. Ne oluyor ya bir bismillah bir kapıdan iki adım atayım ya. İki adım atayım sonra bağır bari hani. Ona bari müsaade et. Yok kapıyı açar açmaz beş karış surat. Senin anan da şöyle işte böyle işte senin baban da bana bunu dedi. Ya senin işte bu çocukların artık ölsün Allah belasını versin. Sıkıldım buna sahip. Ya arkadaş bu nasıl iştir ya böyle bir kadın olabilir mi ya? Olamaz. Müslüman hanımı değil bu. Gavur demedik ama Müslüman ahlakına yakışmaz. Ya bir adam selam versin. Bir otursun bir adam bir rahatlasın ya bir yemeğini ye. Yemekte yavaş yavaş bir sıkıntı varsa konuya ya bey bir mevzu oldu işte sen de bil istedim işte konuşalım. Hanım söyle. Ya böyle böyle işte misal böyle bugün bir olay oldu. Tamam hanım çözeriz. Bu kadar basit. Kapıda bekliyor. Sabahtan beri bir akşam olsa da kapıda yatmış böyle. Kapıda bekliyor hanım. Açsa da kapıyı şöyle. Bağırsam sövsem şuna. Allah bunlara <laughs> selamet versin ne diyeyim ya. Amin.
Arkadaşlar bu konuda hanımları gerçekten Allah için uyarıyoruz. Gözünü seveyim, adam bir içeri girsin, bir selamun aleyküm desin, bir aleyküm selam desin be, gözünü seveyim ya. Adam şu gitsin bir elini yüzünü yıkasın ya. Belki adam arkadaş iş yerine canı şu akşama kadar. Sıkıntı, stres. Belki adam patronla kavga etti. Belki adam müdürle kavga etti. Belki adamın canı sıkkın. Sen de adamın üstüne gidiyorsun, ondan sonra efendime söyleyeyim niye kavga ettik? Evet. 6. Erkekler hanımından ne zaman, ne için nefret eder? Sohbetimizin 6. maddesi. Şahsi ve ev temizliğine dikkat etmediğinde. Evet arkadaşlar, geçen biraz bahsettim bu konudan. Hanım pis olamaz. Hemen diyorlar ki ya işte hanım pis olamaz, erkek pis mi? Arkadaş, erkek de pis olamaz, hanım hiç pis olamaz. Niye bak bir daha söylüyorum. Yanlış anlaşılıyoruz. Hanım pis olursa erkeğe malzeme oluyor. Sonra kadınla dalga geçiyor. Kadını rencide ediyor. Kadını eziyor. Kadını atıyor. Adam pis olduğunda kadın adamı atabilir mi? Atamaz. Atamıyor da. Gücü yetmiyor. Adam pisin teki mesela. Hayvan gibi adam. Kokuyor, pis adam. Kadın bir şey deyince konuşma lan bilmem ne lan. Şimdi kadın pis olduğu zaman adam onu Allah muhafaza tutar sokağa atar. Ne pis kadınsın der, bilmem ne der, şöyle böyle der. Kadını dışlar, kadını iter. O yüzden diyoruz kadın pis olamaz. Kadın bakımlı olacak. Ne diyor? Şahsi ve ev temizliğine dikkat edecek. Şimdi bazıları ne yapıyor mesela? Yemek yapmamış. Bunun Instagram'da çok videolar var. Bazen karşıma çıkıyor. Ya gerçek olmasa o videoyu yapmazlar. Kadın bakıyor, aa kocası işten geliyor. Ne yapsam? Evde yemek yok diyor. Bütün oyuncakları, minderleri, yastıkları evin ortasına atıyor. Yalandan atıyor, böyle dağıtıyor evi. Tam adam içeri girerken çocuğu kucağına alıyor. Pış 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 yapıyor. İşte ya bey diyor akşama da çocuğa baktım yemek yapamadım. <laughs> Dışarıdan yemek söyle. Allah için böyle şeylere, böyle yalanlara gerek yok. Temiz olacaksın, bakımlı olacaksın. Saçına dikkat edeceksin. Evet, hanım saçına başına dikkat edecek. Kılına kıyafetine dikkat edecek. Dişlerine dikkat edecek. Ağzını, yüzünü, kaşını, gözünü, her tarafını her neyse fırçalayacak. Her tarafı kadının temiz olacak. Kadın kocasına süslenecek. Makyajını kocasına yapacak. O dikkat çekici elbiselerini dışarı değil evde kocasına gösterecek. Bir daha söylüyorum. Lafımdan da hiç çekinmiyorum. Eğer binadan yana, kapıdan yana sıkıntı yoksa kapıda gerekirse kocasını çıplak karşılayacak. Niye? Niye? Çünkü o ne diyecek? Kocamın gözü kimseye gitmesin. Sadece beni görsün. Bunu yapacak. Kadının görevi bu. Erkek de yapacak ha. Erkek de mesela baktık kadın kapıda güzel karşıladı mesela. Erkek de ne yapacak hemen? Hemen efendime söyleyeyim. İşte dişini fırçalayacak, işte ne bileyim koltuk altına bilmem şeyi mi sürecek, işte deodorantı her neyse parfümünü kokusunu sıkacak. Güzel giyinecek.
O da ona öyle karşılık verecek. Bu işler karşılıklı. Kadın bakım yapacak, erkek odun gibi yatacak. Yok böyle bir şey. Ya da erkek bakım yapacak, karısını memnun etmek için, kadının umurunda değil. Saç baş dağılmış, buradan çiçek açmış, buradan kafadan aşağıda o dallar sarkıyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir saç şekli var mı? Yok. Kadın erkeğe, erkek kadına süslenecek oldu mu gençler? Oldu mu beyler? He? Öyle.